Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü 2024 yılı fındık rekolte tespit çalışmaları kapsamında il genelindeki fındık bahçelerinde saha çalışmalarına sürüyor. Sahada yapılan bu çalışmalar İl Müdürü Esra Uzun, Yığılca Ziraat Odası ve Düzce Ziraat Odaları Koordinasyon Kurulu Başkanı Hüseyin Yılgın, Düzce Ziraat Odası Başkanı Aydın Topuz, Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Kadir Mutuyoğlu, TMO yetkilileri, komisyon üyeleri ve teknik personel katıldı. Bu çalışmalar belirlenen fındık bahçelerinde örnekleme metodu ile çotanak sayımı yapılarak rekolte tespiti için gerekli etüt ve analiz verilerinin toplanmasını kapsamaktadır. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan İl Müdürü Esra Uzun, fındık üretiminde önemli bir yere sahip olan ilimizde rekolte tahmin çalışmalarımız komisyona üye olan ilgili tüm kurum ve kuruluşların işbirliğiyle yürütülmektedir dedi. Uzun rekolte tahmin çalışmaların sağlıklı yürütebilmesi ve doğru sonuçların elde edebilmesi için Düzce'de tek bir komisyon kurulduğunu ve bu komisyonun Düzce'deki tüm ilçelerde çotanak sayımı yapacağını belirtti. Ayrıca bu çalışmaların deneyimli teknik personel tarafından titizlikle yürütüldüğünü vurguladı. 2024 yılı fındık üretim sezonunun tüm çiftçiler için hayırlı ve bereketli geçmesini temenni eden Esra Uzun, saha çalışmaları sonucunda doğru ve güvenilir rekolte tahmini yapılması adına tüm komisyon üyelerinin özveriyle çalışacaklarını ifade etti. Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün öncülüğünde devam eden bu çalışmalar 2024 yılı fındık rekolte tahminlerinin doğru ve güvenilir bir şekilde yapılmasına imkan tanıyacak.